Bebe Reislerinin büyüğü only35 var. Hoş geldiniz lige, nasıl hissediyorsun?
Ya tarif edilemez bir duygu. Teşekkürler abi.
Peki nasıl başladı bütün bu macera? Biraz bahseder misin?
Aslında biz Battlegrounds takımıyız. Yükselme Ligi'nin Battlegrounds elemeleri oluyor. Yani oradan en alttan başlayarak geldik buraya.
Peki daha sonra neler oldu?
Yani aslında biz 3 Türktük. Hep yabancılarımız değişti. Bu tüm arkadaşlarıma öncelikle verdikleri azim ve emek için hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı.
Peki bugün bu seriye gelirken beklentiniz neydi?
Yani aslında ne yalan söyleyeyim, ben 3-0 kaybetmeyi bekliyordum. <laughs> Birazcık sürpriz oldu yani. O aslında biz Yükselme Ligi'nde hiç çalışmıyorduk yani, evet. Ama yani son bir haftaya o kadar çok çalıştık ki yani ben bile şaşırdım.
Ben de onu soracaktım. Diyecektim ki bu tecrübe farkının kapatılabildiğini gösterdiniz ama neyle kapattınız?
Yani aslında ben de bilmiyorum. <laughs> Keşke bilsem.
Gördüğünüz üzere burada heyecan yüksek. Sana geri dönüyoruz Bobby.